Yine sabah oldu ya. Dünyanın en gıcık günü. Hani günlerinden biri demek istedim. Kızım kalk hadi. Her gün aynı şeyi yapmak zorunda mıyım ya? Bir gün de şöyle evden çıkıp gitmek istiyorum. Hani mesela hava çok sıcak, 40 derece falan. Havuza gideyim diyorum ya. Havuza gitmek istiyorum ben. <laughs> Hiç kimse de uyanmıyor. Kızım Kate ya kalksana Kate ya. Ah tamam kalkıyorum. Baba efendim. Bu gizli çıkış neden var burada? Gizli çıkış mı? Bence bu boşuna çünkü sonuçta çıkamıyoruz. Burası duvar. Çıkamıyoruz. Bu boşuna yapılmış bir şey herhalde. Bu ev eskiden burada değildi kızım. Biz evi yürüttük bir şekilde canlandı. Nasıl oldu ben de bilmiyorum ama. Nasıl yani? Bir şekilde canlandı. Şu kapıyı da kapatalım ya. Hava çok sıcak. Kızım, efendim baba. Ben bu sıcakta yani 40 derecede aşırı sıkılıyorum ve terliyorum. Bir gün gidip soğuk bir duşa mı girsek? Hayır, havuza girelim. Haklısın baba ama ben bu saatte havuza giremeyeceğimizden şu an duşa gireceğim. Bak iyi hatırlattın baba ya. Sabah bir gireyim demiştim dün de. Gireyim. Neyse ben de yukarı çıkayım. Kızım karamel diyorum ya, krema kalk sen de. Ne yesek bugün ya? Ben ayarlamayayım. Viola sen ayarlasana yemeği. Viola uyansana ya. En erken uyanan sendin hep. Üf, ne yapayım, dün çok çalıştım ya. Her tarafı süpürdüm, süpürdüm, süpürdüm. Evde kocaman, o yüzden çok yoruldum. Direkt yattım ama hala uykusuzluğum var. Yani hala uykum mu var? Evet. Tamam. Hadi ben de atlayacağım. Uy. Bunu bilerek yaptım. Yemekte ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Dur daha yeni kalktık ya. Öf. Krema ve Katie kalktı mı? Katie şu an duşta ama krema kalkmadı. Hep aklıma karamel diyor krema deyince. Diyorum yani. Ay, kızım kalksana hadi. Öf, tamam anne kalkayım. Burada açmak çok zor. Öf. Açtım açtım. Ama. Anne. Efendim kızım. Yemekte ne var? Ya herkes bana bunu soruyor. Anne! Anne!
Efendim Kate ya. Yemekte ne var mı? Çok acıktım. Tamam dur daha kızım. Yani yemek değil de kahvaltıda ne var? Daha bir durun ya. Yeni kalkmışım zaten. Üf, tamam tamam gidiyorum. Üf, neyse hakikaten. Şunu Kate için ayırayım. Bir de içecek olarak şunu ona koyayım. Sana da şu kemiği ayıralım. De içecek. Anne anne ben onu içmek istiyorum. Tamam kızım. Vallahi şu yemeği şuraya alalım. Şunu da alalım. Başka yemek yok ki. İçecek alıyorum sadece. Başka yemeğimiz kalmamış bizim bildiğin ya. Şu keki de alalım. Bitti. İçecek nerede? Daha demin aldım. İçtim. Al şunu ya. <laughs> İzliyorum. Bir vızıltı duydunuz mu? Yine bahçe cücesi konuşmuştur baba. Dın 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 dın. Dırın dırırırın. Ondan korkmuyorum. <laughs> Ben ondan çok korkuyorum. <laughs> Hep pencereden bizi izliyor. Dın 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 dın. Oradaydı işte. <laughs> Merak etme baba. Ama bunlar buraya sığmıyor anne. İyi size ayrı tepsi de veya masada alırım. Alın bakalım size yeni masa. Çocuklar burada yesin, biz de diğer masada yiyelim. Haklısın, çok iyi olur. Bu benim değil mi? Evet. Oley. Bu Kate'nin, bu içecek benim mi anne? Evet. Yok ya. Kahvaltıda da kek yiyoruz. Yok yok, kek, kahvaltıda kek olmaz. Bunu yiyelim. Güzel oldu. Elektronik şey. Bip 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 efendim. Kendini kumsalda gibi hisset. Güzel. Not alayım. Kendini kumsalda hissedebiliyor. Bununla ilgili sunum yapacağım da anne. Tamam kızım. Kate gel. Yemek hazır, yani kahvaltı hazır. Kate ya. Tamam geliyorum. Bekleyin, birazdan geliyorum. Öh. Üstümü giymeyi unuttum senin yüzünden. Üstümü giyeyim ya. İşte oldu da bitti. Neyse hadi yemek yiyelim. Biz bir şey giymiyoruz, sen giyiyorsun. Ben de şunu takayım saçıma. Seviyorum. Ah, ah, olmadı. Ay! Ben şunu hemen bir giyeyim şurada. <laughs> Elime geldim geldim. Hadi yiyelim. Tamam.
Ağzınla içeceksin. Ağzınla, hortumla değil. Ya ne yapayım ya? İşte böyle. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Oh, işte bitti. Tamam, ben bulaşıkları yıkarım kıza. Hemen şunları alayım. İçeceğiniz bitti mi? Evet, bitti anne. Tamam, şunları da alayım. Yukarı çıkayım ben, bulaşıkları da yıkayacağız ya. Üf, çok işim var. Baba, bugün havuza girelim mi? Aa, ben de bunu düşünüyordum kızım. Yeah! Akşam olunca. Bu da bombas bu. Bunu yiyeceğiz. Hadi bakalım çocuklar. Hepimiz bunu yiyeceğiz. Hı? Tamam. Neyse bitti. Yemek bittiğine göre dişlerinizi fırçalamaya çocuklar. Tamamdır. Biz. Çık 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 çık. Puh! Yere niye tükürüyorsun? İşte yapmışız gibi. Ben de yapıyorum. Çık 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 çık. Peki neden dişimizi fırçalamıyoruz? Çünkü gizlice akşam şeker yiyeceğiz uyurken. Fark etmeyecekler. Bence bu sağlıksız. Ben dişimi fırçalıyorum. Çık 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 çık. Geldik. Ben fırçaladım. Tamam, koklat ağzını. Evet, nane. Seninki de karanfil gibi kokuyor mu? Karanfil. Ama bunun içinde nane yok. Naneli karanfilde. İyiyim. Nanesiz olan yerinden almış olabilirim anneciğim. Neyse ben yatıyorum o zaman. İyi geceler. Anne dişini fırçalamadı. Hayır, yalan söylüyor. O ne derse doğrudur kızım. Ya öf ya. Git dişini fırçala. Ya git. Diş fırçaladıktan sonra tabii çok zorlayarak. Dişini fırçaladım değil mi? Evet anne, fırçaladım. Hadi ben yatıyorum. Bugün herhalde yüzerken çok yoruldu. Tabii ki de anne yoruldu. Uçuyorum. Tamam tamam. Çıktım çıktım. İyi geceler çocuklar. İyi geceler anne. Ben buna nasıl gireceğim ya yine? Ay, çok zor açıldı. Çok zor açılıyor ya arkadaşlar. Çok zor açılıyor. Gerçekte değil tabii.
Evet arkadaşlar, videonun sonundayız ama bir an önce bitirmek istiyorum çünkü o bahçe cücesi bana bakıyor ve popitimi boyadım. Kendime popit aldım. Neyse neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, desteksiz video yapmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Yapma ya, dikkatimi dağıtıyorsun. O zaman bay bay arkadaşlar. Ya şimdi kaçıyorum. Ay, bahçe cücesinin yanından geçtim ha. Son.